Ediyorum. E, beş yüz metre güney şey e, saat on iki yönünüzde.
Adıyaman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Keleş, on on altı Mayıs Engelliler Haftası dolayısıyla Adıyaman Üniversitesi'nin kurucu üyesi olduğu Adıyaman Engelli Derneklerini Kalkındırma Platformu'nu ziyaret etti.
Versiyona eklemekle ilgili bir çalışmamız olmuştu.
Hüseyin Bey'i tanıyorsundur inşallah. Onunla bir görüş.
Tabii tanıyorum Sayın Hocam. Tamam.
Ben de haberdar ederim.
Tamam Sayın.
Platform Başkanı Zeynal Abidin Şenlik'in ev sahipliğinde Adıyaman Görme Engelliler Derneği'nde gerçekleştirilen ziyarete ilimizde faaliyet gösteren on yedi engelli derneğinin temsilcileri katıldı. Ziyaret kapsamında Adıyaman Üniversitesi ile Adıyaman Engelli Derneklerini Kalkındırma Platformu üyeleri arasında ilimizdeki engellilerin sorunları ile ilgili yapılabilecek çalışmalar hakkında olası işbirliği olanakları ele alındı. Toplantıda ayrıca ulusal anlamda düzenlenecek olan engelli spor müsabakalarının Adıyaman Üniversitesi öncülüğünde Adıyamanda düzenlenmesi konusunda neler yapılabileceğine ilişkin görüş alışverişinde bulunuldu.
E, beş yüz metre güney şey e, saat on iki yönünüzde bir.
Toplantıda Adıyaman Üniversitesi tarafından engelli öğrenciler ve personellerin hayatlarını kolaylaştırmak adına yapılan çalışmalar ve sosyokültürel etkinliklerle ilgili Engelli Öğrenci Birimi Koordinatörü Araştırma Görevlisi Nurullah Türk tarafından bir sunum gerçekleştirildi. Toplantıya ilişkin açıklamalarda bulunan Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Mehmet Keleş, engelli vatandaşlarımızın sorunlarına duyarlı olmak ve kalıcı çözümler üretmek için çaba göstermek sadece engellileri ve ailelerini ilgilendiren bir husus değil, toplum olarak tüm kesimlerin ortak sorumluluğudur. Adıyaman Üniversitesi olarak başta üniversitemizde öğrenimine devam eden engelli öğrencilerimizle çalışan personelimizin daha rahat bir ortamda faaliyetlerini sürdürebilmeleri adına çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunun yanında Adıyaman Üniversitesi Engelsizsiniz sloganıyla faaliyetlerini sürdürmektedir. Amacımız tam engelsiz bir üniversite olmaktır. Adıyaman Engelli Derneklerini Kalkındırma Platformu'nun kuruluşundan bu yana kurumsal kamu temsilcisi olan tek kurum üniversitemizdir. Bu platform ya da kamu yararına çalışan sivil toplum kuruluşlarının taleplerine göre hocalarımızla kontak kurmalarını ya da bilgilendirme konferansları düzenlemelerini sağladık. Bu konuda ilimizin değerli engelli sivil toplum kuruluşlarının bizlerden bir işbirliği talebi ya da isteği olursa üniversite olarak kendilerinin yanında ve koşulsuz destekçisi olduğumuzu bildirmek isterim, dedi.